Dokunma.
Dokunmuyorum ki.
Ya ne?
Bakıyorum. Ellerimle görüyorum ben. Ne diyeyim?
Al baharlı mavi dağlar, yarim gurbet elde ağlar, elde ağlar.
Birlik olun kızım. Birlik olursanız kul gibi geçinip gidersiniz.
Sen olsan kızını bir köre verir miydin Karaca Baba? Sağ türkü yakacağım dediydin. Hani nerede?
Söyleyene değil, söyledene bak demişler. Yaktıramıyorsun ellem ki.
Yola çıkan yola girer. Ara. Mutlaka ara. Leyla'yı değil, Mevla'yı ara.
Ceme dururuk. Samah dönerek. Sen istersen duas çalarsın. Ne bileyim bir hizmet görürük.
Kanamadım ki.